Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bizlerle beraber PUBG Mobile arkadaşlar config videosu çekiyoruz arkadaşlar. Config videosu bayağıdır gelmiyordu. Bir 5-6 gündür config videosu gelmiyordu arkadaşlar. Artık config videolarına hep beraber akacağız gençler. Arkadaşlar bu videoya bir like atmayı unutmayın. Şöyle güzel bir like alırsam eğer, izlenme alırsam eğer, güzel like ve izlenme alırsam bir sonraki config daha iyi olacak. Şimdi gençler aşağıda vereceğim size linki. Linkten göstereyim şimdi arkadaşlar. S dosyaya giriyoruz. Gençler dahil yapılama buradan download size vereceğim arkadaşlar. Bunu indirin. Mesela YT zip. Bunu tıklayın arkadaşlar bir kere. Buradan S-zip görüntüleyici deyin. Sadece bu sefer. Buradan arkadaşlar klasik i'niye tıklayın. Buradan gençler eski tüm düzenliğe tıklayın. Ben de o bak ben de bu hatayı arkadaşlar belki bilirsiniz. Ben de bu hatayı böyle değiştirilen metin kaydedilmez çünkü metin zip dosyası içinde diyor arkadaşlar. Ben bunu yapmayacağım. Ben klasik i'niye tıklayacağım gençler. Ben Polaris Office VR 5 yani Samsung'un kendi özel şeyini yapıyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar burayı komple böyle full alın. Full arkadaşlar. Aşağı doğru inin, inin, inin. Full alın full. Kopyala deyin arkadaşlar. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. Arkadaşlar buradan Android. Buradan data. Buradan arkadaşlar Content ID. Lan ne oluyor? Android data Content ID Files 4 Game Shadow Shadow Tracker Extra Save It Config Android. Buradan arkadaşlar User Custom Ini'ye tıklayın. User Custom Ini sadece bu sefer. Buradan düzenle. Buradan arkadaşlar buradan falan. Aa, ben kopyaladığım metin niye burada gözükmüyor? Abi ben burada kopyaladığım metin daha demin niye burada gözükmüyor ha? Ay. Güzel arkadaşlar bir. Neyse ben şu soruna bir alıp geliyorum. Bu benim klavye böyle sorunlar olup yaratıyor bazenleri. Hemen arkadaşlar geliyorum. Evet gençler geldim. Arkadaşlar buradan düzenle. Buradan arkadaşlar bastım buna. Gençler şunu bir şöyle alırım. Abi arkadaşlar buradan alıyoruz. Buradan arkadaşlar Backup Davis Plus arkadaşlar bakın böyle olursa olmaz. Böyle olacak arkadaşlar. Buradan arkadaşlar daha demin kopyaladığımız metni buraya yapıştırıyoruz.